Merhaba arkadaşlar. Turgut Bey'in diziye dönüşü sansasyon yaratacak mı? Dizinin bu büyük sürprizinin ardındaki plan ne? Kuruluş Osman dizisi artık diğer tarihi dizileri gölgede mi bırakacak? Osmanlı şehzadelerine yardım etmesi için Turgut Bey'i getirmek gerekli miydi? Osman Bey'in rolünün önemi azalacak mı? Dizi yeni bir sezon yayınlayacak mı? Her şeyin tüm ayrıntılarını öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin ve kanalımıza abone olun. Kuruluş Osman dizisi birbiri ardına harika fragmanlar yayınladı. İkinci fragman yayınlanana kadar her şey tamamen normaldi. Ancak bir süre sonra, birkaç gün önce Kuruluş Osman setinde görülen Cengiz Coşkun'un resmen dizi setinde çekimlerin bir parçası olduğu yönünde garip söylentiler yayılmaya başladı. Bu haber o kadar büyük ve beklenmedik bir haberdi ki hayranlar buna inanamadı. Ve setten fotoğraflar sızdırıldıktan sonra bile kaynaklar haberin doğrulanmasını bekliyordu. Bu neredeyse bir gecede gerçekleşti. Doğrulandı ama ondan önce Mehmet Buzdağ bir bomba patlattı ve Cengiz Coşkun ile fotoğrafını paylaşırken artık zamanının geldiğini yazdı. Bu kadar kargaşa hayranların kalplerini yerinden oynatmaya yetti. Ama sonra beklenmedik bir şey oldu. Kuruluş Osman dizisi tarihindeki en inanılmaz dönüşü yaptı. Üçüncü fragman alışılmadık bir şekilde yayınlandı. Yani tüm haberler doğrulandı çünkü Turgut Gazi'nin dönüşüne dair düzenli bakışlar vardı. Tüm bu sahneleri izledikten sonra bile birçok hayran hala inanamıyor. Mehmet Buzdağ, hayranların bu özel karakterin geri dönüşünü özlemesini yıllarca sağladı. Şimdi tüm umutlar tükendi sonunda. Büyük Turgut Gazi, Kuruluş Osman dizisinin ihtişamını artırmak için geldi. Bütün bunlar bu vesileyle oldu. Dizi en zayıf zamanını geçirirken dizinin bu batan gemisini desteklemek için Mehmet Buzdağ sonunda bu kararı aldı. Yıllarca hayranların yalvarmasına rağmen gerçekleşmeyen kararı aldı. Elbette bir sonraki bölüm dizinin en unutulmaz bölümü olacak. Turgut Bey yüzünden Kuruluş Osman Ertuğrul Gazi, Selcan Hatun veya Bamsı Bey'in dönüşü o kadar heyecanlı değildi. Turgut Bey gösterildiği kadar hayranlar bu sahneleri gördükten sonra pişman. Turgut Bey İnegöl'ü fethetseydi ne güzel olurdu. Ki bu onun en büyük tarihi başarısıydı. Ama çok geçti. Cengiz Coşkun Turgut Bey formunda geri döndü. Hayranlar sevinçten zıplıyor. Kuruluş Osman dizisinin bu sürprizi onların lehine olacak mı olmayacak mı henüz kararlaştırılmadı. Kalan karakterlerin önemi azalmaya başladı. Son videoda anlatmıştık. Kuruluş Osman tarihinde ilk kez Osman Bey karakteri de karartıldı ve şimdi Turgut Bey'i getirerek dizi tüm hataları düzeltmeye çalışıyor, planlıyor. Turgut Gazi Söğüt'e gelecek, o da Bizans Hanı'nda Moğollarla çatışacak. Eski baltayı kullanma tarzı hayranların kalp atışlarını düzensizleştiriyor. Ama şimdi herkes düşünüyor, Sungurtekin Bey gibi dönüşü kısa mı olacak yoksa uzun süre mi kalacak? Ayrıntılarını bir sonraki videoda paylaşacağız. İzleyenler, yorum kutusuna bu sürprizi ne kadar beğendiğinizi söyleyin, videoyu beğenin ve paylaşın.